Kuruluş amacımız nedir derseniz, Hak ve Hakikat Partisi'nin kuruluş amacı yeryüzünde Allahu Teala'nın ismini ve dinini yüceltmek, bütün insanlığa ilahi kelimetullahı duyurmaktır. Yani La ilahe illallah Muhammed Resulullah cümlesini bütün insanlığa tebliğ edip onlara davet çıkartmak üzere kurulmuştur Hak ve Hakikat Partisi. Değerli kardeşlerim, sadece Türkiye Cumhuriyeti ile sınırlı değildir Hak ve Hakikat Partisi'nin kuruluş amacı. Bütün insanlığa hitap eden bir partiyiz. Bir dava hareketiyiz değerli kardeşlerim. Parti demekten de imtina ediyoruz. Çünkü parti küçük kalıyor bu tür davalarda. Bizim kurucu genel başkanımız Seyyid Muhammed Ali Dursun Güneş Hazretleri bir evliyaullah idi değerli kardeşlerim. Hak ve Hakikat Partisi'ni de manevi işaret üzere, manevi olgu üzerine kurdu. Yani Allah Resulü'nün müsaadesiyle kurulan bir siyasi partiyiz. Ve bu yüzden de diyoruz ki hakkı temsil etmeye çalışıyoruz. Ve buna binaen dış politikamızı da bunun üzerine inşa edeceğiz değerli kardeşlerim. Yani hak üzerine inşa edeceğiz, hakikat üzerine inşa edeceğiz. Mevcut siyasi partiler gibi dışarıdan, bireylerden, ülkelerden meşruiyet arayıp gelip ülkemizde iktidar olan bir siyasi parti gibi hareket etmeyeceğiz. Bizler haktan meşruiyetimizi alan, ona bağlı olan bir siyasi partiyiz. Ve Allah Resulü'nün ayak izini takip eden bir siyasi parti.